Soru dörde bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada A B C eşkenar üçgeni D E boyunca kesilerek küçük parça büyük parçanın altına yapıştırılıyor. Elde edilen şeklin çevre uzunluğu otuz altı santim ise eşkenar üçgenin çevre uzunluğu kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın D orta nokta olduğu için buraya x diyecek olursak bakın burası ne olacaktır? iki x. Dolayısıyla A B C eşkenar üçgen olduğu için her bir kenarı iki x olacaktır. Bakın buralarda aynı şekilde x'e x. Şimdi gelmiş buradan A D E üçgeni kesip bu şekilde yapıştırmışız. Dolayısıyla şeklin çevre uzunluğu arkadaşlar bakın yazdığımız zaman buralara bakın burası da x. Aslında ne oldu? Ee, iki x. Şuraya bakacak olursak mesela şu parça gelip buraya yapıştığı için tamamı iki x olduğundan dolayı aslında şu x'in toplamı yani B K ile L C'nin toplamı da x olacaktır. Dolayısıyla bakın bir, iki, üç, dört, beş x artı bir de şu B K ile L C'nin toplamı x diyecek olursak altı x eşittir otuz altıdan x eşittir ne gelecektir? altı gelecektir arkadaşlar. Bizden A B C eşkenar üçgenin çevresini istiyor. Bir kenar uzunluğu on iki olduğu için çevre arkadaşlar yine otuz altı santim olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.